Merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League SideSwipe oynuyoruz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün enerjimiz yüksek. Arkadaşlar umarım sizler de iyisinizdir. Keyfiniz yerinizdedir. O zaman hızlısından win alıyoruz. Okey to?
Aynen öyle. Haydi bakalım.
Kalede çekirdek çıtlamak yok yani. Onu söyleyeyim.
<clears throat> Hı hı. Cevabımı verdim sana ben.
Hı? Cevabımı verdim sana ben. Hı.
Seni döverim. Hadi.
Davamazsın benimle.
Aşkım ya.
Tamam. Hadi.
Hasta insana neler yapıyor görüyorsunuz değil mi?
Allah sağlık huzur versin canım.
Oy.
Lan o girse ne olacak ki?
Uçamadım. Adam topun önünü niye kesti?
Arkadaşını bırakacak. Of. Füze füze.
Güzel pas verdi.
Çekti oğlum bayı. Çek çek çek. Ah be, direkt kaleye döndüm. İki kişi geldi ama aynı topa, ne yapayım? Ya bu bana yapılacak iş mi ya?
Lütfen.
Yeter ama. 10'dur aynı yerdeyiz.
Bunlar kendi aralarında bir tartışıyor gibiler ama bilemedim yani.
Ben de bilemedim ama.
Ama ya.
<laughs> Aşkım.
Gol atıyordum.
Üzülerek söylemek istiyorum. O topu sanki bir tık ben çıkardım.
Hayır, hiç de bile.
Ben çıkardım. Kamera kaydım var.
Ama ya bu bir tehdit arkadaşlar.
<laughs> Hayır hayır, ben çıkardım o topu. Tehdit değil bu. Doğruyu söylüyorum.
Aa, aşkım şu an ciddi olamazsın. Gol atıyordum ben daha demin. Golümü çaldın.
Hayır çalmadım. Çıkardım.
Kestin yani, anladım.
Yanlışlıkla tabii, kasti bir şey yok.
Çok kötüsün. İnşallah atamaz.
Abi yine direkte kaldık. İnşallah direkt.
Ah! Ya aşkım ya.
Ben de mi aşkım?
Ama böyle olmaz.
Hadi bakalım. Demet Akalın.
<clears throat>
Prim ikiliye skor yazalım. Güzel.
Aa, teslim oldular. Sağ olun ya.
Ne diyorsun Baboli? İlk maçımız hakkında.
Allah razı olsun. Güzeldi.
Allah razı olsun.
Isınık değildik.
Medine.
Olacak o kadar artık.
Sunmayı ranked'da öğrendik. Değil mi canım?
Sağ olsun sevgilim benim toplarımın önünü kestiği için arkadaşlar.
Oraya gelir seni dört yerinden <laughs>
Ben de seni seviyorum hayatım.
Ben de. Aile katliamı yaşatma.
Hiç benlik şeyler değil. <coughs>
Aynen. <clears throat> Sen de canım.
Uy.
Lan.
Ah, vuramadım.
Ah be. Kaleye döndüm. Çünkü kritik pozisyon. Aman diyeyim. Ama nitrom yok. Feridun abi. Yapma. Sen niye öyle dikelmişsin?
<laughs>
<laughs> Ya abi yine mi ya?
Ay kendin çıkardın.
<laughs> Aşkım bu iki
Ama ya. Ya bunu şaka yapıyor olmalısın ama ya.
Allah belamı versin ya.
Ya böyle olmaz ki ya.
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Gol yiyeceğiz. Al işte.
Oğlum yapacak bir şey yok ona.
Niye benim attığım topa da yapacak bir şey yoktu ama sağ olsun birileri topu çıkardı.
<laughs>
Hı.
Teşekkür ederim.
Hı. Hep bunun yüzünden gol atamıyorum görüyorsunuz.
<laughs> Kalbimi kırıyorsun. Hadi be.
Hep alçak kalmış olabilir o.
Enti.
Ne zaman gelecek benimki diye bekliyorum ben de.
<laughs>
Nitrom yok.
İşte bu.
Evet. Güzel maçtı.
Son dakika golü.
Ne kadar da toplarımı iki kere dışarıda çıkarmış olsa da partnerim güzeldi maçımız.
<laughs>
Teşekkür ederim efendim.
Ne demek efendim?
<laughs>
Üçüncü maçımıza geçelim o zaman. Toplarınızı dışarı çıkarmayalım bu sefer. Ne dersiniz? Doğru adres.
İnşallah beyefendi.
İnşallah hanımefendi.
Umudumuz var beyefendi sizden. Emin değilim ama bey.
Şey geldi aklıma ya. Kobra Murat geldi.
Niye?
Ne bileyim aklıma Kobra Murat geldi. Ansız. Alvin var karşıda, Alvin. Yap olan Alvin. Tutamadılar. Uçsaydım bari.
Valla ben de uçsaydım.
Uçmasaydım daha iyiydi. Ben kaleden çekileyim de. Oo. Ya, canın sağ olsun.
Aşkım.
Bekle. Ben de. Her şey hesaplı. Her şey hesaplı bak.
Ha, bak hesaplı. Adamı kurtarması da mı hesaplı?
Hadi be. Yazar be.
Bak yazdı.
Ya aşkım.
Vuramadı. O yazar.
İşte bu. Çünkü adam yazar kasa.
Of. Of.
Çok kötüydü. Ben bile hayattan soğudum. Tık. Hadi be. Adam bana pas atmış gibi.
Ben attım. Sen de adama at.
Tık. Krom yok. Ah. Adamla aralarında ne yapıyorlar?
Kendi aralarında bir savaş veriyorlar ama anlamadım. Aşkım ne? Aa, adam bize mi çalışıyor oraya mı belli değil ya.
<laughs> Ay.
Abi böyle bir şey yok ya.
<laughs> Ya ya.
Aşkım niye çıkarıyorsun topu? <laughs> Görüyorsunuz, ben hiçbir şey demiyorum.
<laughs>
Yani tam tamına 3 maç attık. Her maçta bir tane topu kaleden çıkardı ya. Bildiğin çıkardı.
Karşı takıma destek oluyorum arkadaşlarımıza. Bu sonuç...
Bizim kaleye gelen topları da savunmadı. Tam aksine bizim kaleye gol atıyor.
<laughs> Ay ay eğlendim ya. Çok eğlendim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.